Merhaba sevgili izleyiciler. Ben Berlin'den Doçent Doktor Ayça Öztarhan Kocatürk. Enstrümanları tanıtmaya yönelik programlarımızdan ilkini Yaylı Sazlar ailesinden kemanla gerçekleştirmiştik. Bugün yine Yaylı Sazlar ailesinden kemanın bir büyük boyu olan viyolayı tanıyacağız. Tabii bu işin üstadıyla birlikte. Profesör Doktor Beste Tıknaz Modiri bizlerle birlikte. Hoş geldin Besteciğim.
Hoş bulduk Ayça'cığım, çok teşekkür ediyorum.
Besteciğim sen İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nda profesörsün. Uzun yıllardır orada viola dersleri veriyorsun. E, fakat bunun yanı sıra e, tabii sahnelerdesin, konserler veriyorsun. E, neler yapıyorsun tam olarak bizlere anlatabilir misin?
Tabii, e, zevkle. Senin de bahsettiğin gibi zaten İstanbul Üniversitesi e, mezunuyum ben. Ondan sonra Boston'da bir master yaptım. E, Viyana'da da oda müziği üzerine bir master yaptım ayrıca. Doktoramı tamamladım. İstanbul Üniversitesi'nde işte akademik çalışmalarımı e, en son e, viola dalında Türkiye'nin en genç viola profesörü olarak tamamladım ama e, tabii sahnede olmak çok güzel bütün bunlarla beraber. Zaten e, seninle beraber de defalarca keyifle aynı sahneyi paylaştık. Çok özlüyorum. İnşallah en kısa zamanda tekrar yine sahneleri paylaşırız.
Tabii.
E, neler, neler yapıyorum bunun dışında? E, Amerika'da hocalık yaptığım kurslar var. E, İtalya'da, Japonya'da, oralarda kurslar yapıyorum. Ve hatta kendi e, kursumuzu da başlattık. Bosforus Uluslararası Müzik Akademisi'ni geçen yaz Marmaris'te gerçekleştirdik. Ee, onun dışında ben Borusan Orkestrası'nın viola grup şefliğini yaptım on yıl boyunca. Ee, ancak şimdi e, farklı, e, daha çok solo çalışmalar yapıyorum. Dolayısıyla e, bu çalışmalarıma işte bütün dünyada e, oda müziği ve solo olarak devam ediyorum. E, Türkiye'de bir orkestrasyon var. E, oranın viola grup şefliğini yapıyorum. Bir de Berlin'de e, Philharmonisches Kammerorchester Berlin diye bir orkestramız var. Oranın viola grup şefi olarak da devam ediyorum.
Tüm bunlar bir arada nasıl yürüyor? Yani bayağı zor olmalı sanki.
Ee, şöyle aslında hepsi çok farklı farklı gibi duyuluyor ama e, hepsi viola ile ilgili yaptığım bütün işler. E, dolayısıyla çok yoğun bir konsantrasyonla yapıyorum. E, tabii çok biraz programlı olmak gerekiyor. Yani farklı farklı branşları aynı anda ilerletebilmek için e, biraz özverili olmak gerekiyor. Ama en önemlisi bu işi çok seviyor olmak gerekiyor.
Hı hı.
E, severek ve keyifle yaptığım için bana sanki çok fazla bir şey yapıyormuşum gibi gelmiyor da kendimi e, mutlu edecek şeyleri birbirinin peşi sıra yapıyormuşum <laughs> gibi düşünüyorum. Dolayısıyla motivasyonum e, olduğu için e, keyifle yapıyorum.
E, sonuçta sahnede olmak e, ders vermeye de çok e, büyük yararı oluyor. Daha doğrusu oradan besleniyoruz ders verirken. E, öğrencilere örnek olmak açısından olsun, e, sahnenin nasıl bir şey olduğunu bilmeyen birinin hani nasıl e, öğretmesi mümkün olabilir bilmiyorum. Sen ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Kesinlikle, eee, sahnede olmak öğrencilere bu şekilde çok fazla şey öğretiyoruz sahnede olduğumuz süre boyunca. Eee, ayrıca ben öğrencilerden de çok şey öğrendiğimizi düşünüyorum. Yani sana bir soruyla geliyor öğrenci ve sen diyorsun ki tamam ben bunu yapıyorum ama ben bunu hiç bu şekilde düşünmemiştim. Ya da o öğrenciye ulaşabilmek için nasıl ben bunu daha fazla açıklayabilirim, nasıl irdeleyebilirim, nasıl farklı şekilde ifade edebilirim diye aslında hocalık, eee, bu anlamda çok, ııı, düşündüren ve geliştiren bir şey olduğunu da düşünüyorum ve, eee, gençlerle çalışmak, çocuklarla çalışmak aynı zamanda çok büyük mutluluk veren bir şey. Çünkü, eee, yoktan hiç bilmeyen birine bir şey öğretiyorsun. Önce o enstrümanı tutuyor, ondan sonra ondan ses çıkartıyor. E, sen de biliyorsun bunu zaten. Sonra kendi başına bir şeyler yapıyor. Öğretmenim ben böyle bir şey düşündüm, siz ne dersiniz diyor. Sonra sen onun konserini izlemeye gidiyorsun. Onun işte bir yarışmada kazandığı ödülü, e, aldığını işte duyuyorsun ya da sen onu hazırla-, hazırlamış oluyorsun o yarışmaya vesaire. Sahnede alınan haz çok güzel ama, e, öğrencilerinin başarıları da kesinlikle bambaşka bir şey. <chuckles>
Çok doğru, gerçekten öyle. E, madem violaya gelmişken e, biraz violayı tanıyalım aslında. Hani kemanla farklılıkları nelerdir? Hani bir büyük boyu dedim ben ama e, sen biraz daha iyi tabii ki açıklarsın.
Tabii, seve seve. Emm, kemanla viyola birbirine çok karıştırılır. Genelde bir orkestra konserine ya da bir oda müziği konserine gidildiğinde hangi enstrüman keman, hangisi viyola tam olarak bilinemez. Eee, ben şöyle elimde, eee, izleyicilerimiz için göstereyim. Gördüğünüz gibi aslında kemandan çok da büyük bir farkı yokmuş gibi görüyoruz viyolayı. Eee, yalnızca, eee, gövdemiz biraz daha uzun ve biraz daha kalın tahtamız. Dolayısıyla boyumuz birazcık daha sap, boyumuz daha uzun ve akort ettiğimizde de telleri, e, cello'nun telleriyle aynı. Yani kemandan, e, daha kalın, daha, e, boğuk, biraz daha, e, puslu, büyülü diyebileceğimiz bir sese sahip. E, biz viyolacılar diyoruz ki insan sesine en yakın, e, ses viyolanın sesiymiş. Ama başka enstrümancılara da sorsanız belki onlar da aynı şeyi söyleyeceklerdir. E, ama register olarak, yani piyanonun tuşesine göre düşünürsek çok daha ortada, insanların konuşma tonuna çok daha yakın, e, bir sesi var. Çok, e, parlak ya da çok pes olmadığı için, çok daha derin olmadığı için, ortada olduğu için de böyle daha yumuşak, e, sıcak bir sesi olduğunu düşünüyoruz biz ya da viyolacılar öyle çalmaya çalışıyoruz, öyle ifade ediyoruz kendimizi diyeyim. <chuckles>
Peki, e, teknik olarak kemandan farklılıkları nasıl? Yani bir büyük olduğu için hani nota aralıkları olsun veya, e, yani yay tutuşu, her şeysi biraz daha değişiyor mu? Nasıl bir farklılığı var?
Şöyle, tabii daha büyük olduğu için şimdi bu gördüğümüz sap uz-, uzunluğu kemanda daha kısa. Mesela bu şurada falan biter diyelim ki standart bir kemanda. Dolayısıyla parmaklarımızı da tuşenin üzerine bastığımızda iki nota arası, e, mesela bu kadar değil de bu kadar olabilir kemanda. Çok daha yakın olabilir. Bilmiyorum görünebiliyor mu yeterince. Dolayısıyla daha
Aha, peki keman mi bir viyolacı? Bir viyolacı keman çalabilir mi?
Bir viyolacı keman, e, çalabilir. E, aynı şekilde bir kemancı da viola çalabilir. Ama iki enstrümanı da bence layıkıyla çalabilmek için bir enstrümana önce konsantre olup onun gereğini yerine getirmek lazım. Yani bu aralıkların aynı olması evet, ama onun dışında, e, mesela kolda tutuşta boy uzunluğundan dolayı, yani aradaki çok küçük birkaç santimlik bir farktan bahsediyoruz ama, e, o, o far-, o, e, mesafeden dolayı, e, bir takım, e, esneklikleriniz olması gerekiyor. Yani kemanda daha küçük hareketler ve daha hızlı hareketler yaparken enstrümandan çok daha hızlı cevap alırken bu tip şeylere, violada biraz daha geniş, mesela vibrato yaptığım zaman biraz daha geniş hareketler ya da biraz daha telin üstünde kalarak, az önce sağ eldeki farkı sormuştum. Biraz daha telin üstünde kalarak, diyelim ki kemancı daha hafif hareketlerle çok daha hızlı bir şekilde yapabilirken violada birazcık daha telin içine girerek dediğimiz daha yoğun, e, bir arşeyle baskı.
İçli içli.
İçli içli de diyebiliriz aynen dediğin gibi. Ee, yani arşemizde de baktığında bir farklılık yok aslında. Aynı arşeyle çalıyoruz. Hatta keman arşesiyle çalan viyolacılar, viyola arşesiyle çalan kemancılar da vardır. Ağırlığı yalnızca birazcık daha ağır olmasını tercih ediyoruz. Ama öyle bir zorunluluk yok. Ee, daha hafif arşeyle çalan viyolacılar da var. Ee, ama dediğin gibi bizde zannedersem, e, viyolada esas olan sesi çıkartmak birazcık daha zaman alan ve biraz daha uğraştıran bir süreç. Dolayısıyla, e, viyolacıların bütün amacı her zaman güzel ses çıkartmak üzerinedir ya da değilse bile öyle olmalıdır diye ben her zaman, e, öğrencilerime de bunu söylüyorum.
Peki, e, başlama, e, yaşı nedir viola için? En uygun yaş? E, çünkü biraz büyükçe bir enstrüman olduğu için herhalde çok küçük yaşta başlamak mümkün olmayabilir mi?
Violaya başlama yaşı, e, aslında şöyle, tabii enstrüman biraz daha büyük olduğu için, e, daha ileriki yaşlarda da, e, bu enstrümanı kemandan farklı olarak öğrenci alımını, e, yapabiliyoruz, tercih edebiliyoruz. E, ama artık küçük violalar, e, ülkemizde de bulunuyor ya da yurt dışından da sipariş verebiliyoruz. Nasıl ki, e, üç çeyrek keman, işte dört çeyrek keman, yarım keman vesaire küçük öğrenciler için varsa aynı şey viola için de var. E, tabii burada ses, e, faktörü küçük kemanlarla da nasıl çok çok iyi, e, ses alınamıyorsa küçük violalarla da çok iyi ses alınamıyor ama başlangıç aşaması için uygundur. E, veya çok daha yaygın olarak aslında kemanla başlanıp daha sonraki ileriki bir yaşta violaya geçildiği de olabiliyor. E, orada o küçük, e, farklılıklar kemanla viola arasında zamanla, e, öğrenci ilerledikçe zaten, e, bu değişikliği yapılıyor, yapıyorlar. Tabii burada bir en önemli şey noktalardan bir tanesi de, e, nota okurken, e, karşımıza çıkıyor. Çünkü keman ç-, öğrencileri keman çalarken sol anahtarından okuyorlar. E, ancak violada biz do anahtarını kullanıyoruz.
Hı hı.
Dolayısıyla, e, kemandan violaya geçildiği zaman, e, burada bir işte anahtar öğrenme, ona göre tekrar notaları, e, bir öğrenme süreci, e, karşımıza çıkıyor. E, ama genelde öğrenciler bir sömestr içerisinde ya öğrencinin, e, kapasitesine göre ya da çalışkanlığına göre çok kısa bir sürede bunu, e, başarıyla atlatabiliyorlar.
Hı hı. Evet, doğru. E, keman çünkü bayağı e, neredeyse üç yaşlarına kadar <laughs> inmiş vaziyette de herhalde violada böyle bir şey olabiliyor mu?
Violada da böyle bir şey olabilir. E, hatta şöyle, benim Amerika'da bir öğrencim <laughs> vardı. E, kız kardeşi cello çalıyordu. Bir, bizim bir konserimize de geliyor ve ben viola çalacağım diye tutturuyor ama, e, çok küçük. E, zannedersem üç buçuk dört yaşındaydı. E, aile ailesi de bana sordu, ne yapabiliriz? Yani kemanla mı başlayalım? Dedim ki gelin bir deneyelim bakalım. Biz ortak bir dil kurabilecek miyiz? Çünkü küçük çocuklarla bence çalışırken en önemli iki şey. Birincisi bir sistem, ikincisi de ortak dil kurabilmek. Dolayısıyla o öğrencimle ben küçük, çok son derece küçük bir viola almıştık. Ee, ve onunla eğitimine başladık. Ben bir buçuk sene kadar, e, onu çalıştırdım. Sonra onlar, e, Hollanda'ya taşındılar ama hala zaman zaman haberleşiyoruz. Hala viola çalıyormuş. <laughs> Dolayısıyla sorunun cevabı evet, olabiliyor.
Peki konservatuvara girerken e, nelere dikkat ediyor viola öğ- e, hocaları? E, nasıl bir e, fiziksel e, belli şey istekler var mıdır? Böyle bir beklenti var mı? Hani e, boy uzunluğu olsun, kol uzunluğu olsun, neye bakılır alınırken?
Şimdi konservatuvara geldiğinde öğrenciler, tabii biz bir toplu jüriyle öğrencilerin isteklerini de göz önünde bulundurarak öğrencileri alıyoruz. Burada, e, daha minyon tipte olan öğrencileri genelde kemana yönlendiriyoruz. Ama birazcık daha eğer eli parmakları daha uzunsa, eli kolu daha uzunsa yaşına göre, e, o zaman violaya tercih ediyoruz. Genel olarak parmakları çok kısa olmayan, yani birazcık daha uzunca elinin açılabileceğini düşündüğümüz öğrencileri violaya tercih ediyoruz. Ee, ama hani bununla beraber dünyanın en iyi viyolacılarından bugün kabul edilen mesela Tatjana Masurenko son derece minyon yapıda, e, ve kısa parmakları olan bir insan. Dolayısıyla o da kendi çalma yöntemini geliştirerek ve biraz daha küçük bir enstrümanla çalarak bunu yapıyor. Yalnızca tabii ergonomik olarak uzun parmaklar ve uzun kollar violada bizim işimizi çok kolaylaştırıyor. Bunu söyleyebilirim.
E, kendi isteyerek gelen, böyle bile isteye viola çalmak istiyorum diyen oluyor mu? Hiç şöyle rastladınız mı?
Ee, az önce bahsettiğim bu Amerika'daki öğrencim var.
Hayır, bizim konservatuvarı düşündüm de ben.
<chuckles> Çok
Hiç karşılaştınız mı böyle?
Konservatuvara, e, bu şekilde giren aslında benim bildiğim bir kendim varım.
Ciddi mi?
<chuckles> <chuckles> Evet, benim annem babam da müzisyenler biliyorsun. Babam Atilla Tıknaz İstanbul Operası'nda, annem de müzik öğretmeniydi. Dolayısıyla ben küçük yaşta hani ben artık bir enstrüman çalmak istiyorum deyince, e, hiç unutmuyorum, babam beni operaya götürdü, opera çukuruna. Ve burada bak dedi, burada enstrümanlar var dedi. Tabii ben önce bir kemanın büyüsüne kapıldım. Onu söylemem lazım. Aa, burada dedim bir sürü kemancı var, çok güzel bu enstrümanın sesi de. Sonra bana, bana bir viola verdiler. Bir de buna bak bakalım, viola çaldılar. Dedim ki bunun da sesi çok güzelmiş dedim. Ondan sonra babam dedi ki bence sen viola çalmalısın dedi. Tabii ben genel olarak hep yaşıma göre birazcık daha eli kolu uzun, e, daha iri tabir ettiğimiz çocuklardandım. Dolayısıyla orada tabii parmaklar da aynen uygun.
Parmaklar da güzel. <chuckles>
E, o müzisyen gözüyle ama beni son derece hani gerçekten, e, ikna ederek, e, bir sen violaya başla bakalım dedi ve, e, sevgili hocam Ani İnci ile başladım o zaman yedi yaşında. E, iyi ki de öyle yapmışım. Violayı çok seviyorum.
Evet, iyi ki öyle yapmışsın hakikaten. <chuckles> E, mezun olan çocuklar, e, violadan mezun olunca, gerçi bunu konuştuk, hani nerelerde iş imkanı oluyor, e, neler yapabilirler mesela?
Şimdi orada tabii ben, e, genel bildiğimiz, e, alanlar nedir? İşte bir orkestracı olmak olabilir, akademisyen olmak olabilir, e, solo kariyer yapmak ve oda müziği yapmak olabilir.
Eee, ama ben de gençleri, özellikle öğrencilerimi, eee, çok daha büyük düşünmeleri üzerine yönlendirmeye çalışıyorum. Yani olanaklar bizim zamanımızda belki bu kadardı ama şimdi çok daha farklı şeyler de var. Kendi projelerinizi geliştirebilirsiniz. Eee, farklı alternatif bir oda müziği grubu kura-, kurabilirsiniz. Hani klasik şeylerin yanı sıra bunları da yapabilirsiniz, e, diye mutlaka hani yalnızca viola öğrencilerimi değil, okulda diğer bütün, e, ortak ders aldığımız öğrencilerimizi de aynı şekilde yönlendirmeye çalışıyorum. E, bence bu bütün müzisyenler için şu anda hep bir farklı alternatifleri de, e, düşünmeleri gerekiyor. E, viola tabii keman ya da piyano kadar belki o kadar popüler olmadığı için de bunu bana bir yarışmaya katıldığım zaman, e, o viola yarışmasını kazandığım zaman oradaki jüri üyesi bana geldi, sordu, sen ne yapmak istiyorsun dedi. Ben dedim solist viyolacı olmak istiyorum. O da bana dedi ki tabii ki ol, bunu mutlaka yap ama yalnızca bununla yetinme, mutlaka hocalığa da yönel ve mutlaka oda müziği, orkestra gibi bir ansambılın içinde yer alacağın bir şeyler de yap dedi. Ee, bu e, zannedersem hayatımda aldığım en iyi önerilerden bir tanesiydi. Yani bir, e, öğrenci o yaşta, genç yaşta çok heyecanlı, e, bir viyolacıya, e, çok, e, benim gerçekten ufkumu açan bir öneri oldu. Belki de hani az önce sordun ya ilk başta bu kadar çok şey yapıyorsun. Belki de ben böyle bir, e, yolu takip ettim. Bu öneriyi takip ettim. E, dolayısıyla ben de gençlere aynı şeyi önermek istiyorum. E, mutlaka sizin yapacağınız size uygun bir iş vardır. E, klasik şeyler olabilir. Çok istiyorsanız istediğiniz orkestrada da yer alabilirsiniz. Dünyanın her yerinde ya da bir akademisyen olabilirsiniz. Ya da kendi gönlünüzden geçen farklı bir şeyleri de hayata geçirebilirsiniz.
Evet, çok teşekkürler verdiğin güzel bilgiler için. Ee, başka eklemek istediğin bir şey var mıydı gençler için, e, veya yeni başlayacak olan viyola, viyolacılar için mesela?
Ee, zannedersem, e, söylediğimi tekrar edeceğim ama bunun çok çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, viola'da en önemli şey viola çalmakta o tınıyı bulmak. E, yani bunu işte bir duygusal olarak hani kalbinizin sıcaklığını mı vermek dersiniz, şarkı söylemek mi dersiniz? Mutlaka ben öğrencilerime mesela şarkı söyleyerek çaldırıyorum. Zaman zaman sesli bir şekilde şarkı söyleterek çaldırıyorum.
Hı.
Ee, ve bir, Amerika'daki hocam Lenny Maczynski her zaman söylerdi, violanın sesi, e, bitter çikolata gibi olmalı derdi. Onun gibi sıcak, onun gibi koyu ve kıvamlı olmalı derdi.
Ay, çok
<laughs> Bence
Oo.
Bence her zaman bu arayış, e, olmalı. Dünyada da benim takip ettiğim, gördüğüm bütün büyük viyolacıları aslında diğerlerinden farklı kılanın bu olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla, e, eğer hiç viola dinlemediyseniz ve bu programı izliyorsanız, e, ve sıcak bir yaylı çalgı sesi arıyorsanız iyi bir viyolacı dinleyin diye dinleyicilerimize tavsiye ediyorum.
<laughs>
E, viola çalmakta olanlara da ya da yeni bir enstrüman almak isteyenlere de, yeni bir enstrümana başlamak isteyenlere de violayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çok keyifli bir enstrüman.
Bir de sıcak çikolata önerebiliriz belki bu durumda.
<chuckles> Kesinlikle yanında çalışırken. <chuckles>
<laughs> Süper fikir. Peki Besteciğim, katıldığın için çok teşekkürler. Çok güzel bilgiler verdin. Umarım e, viyolacılara da ışık tutar. Yeni başlayacak e, öğrencilere özellikle de. Çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ediyorum. Eee, umarım dediğin gibi, eee, faydalı olmuştur bugünkü, eee, sohbetimiz. Eee, ayrıca en kısa zamanda seninle birlikte yeniden müzik yapmayı diliyorum. <chuckles> Birebir, birlikte.
İnşallah. Zaten, zaten programımızın sonunda ufak bir e, şeyimiz olacak, parçamız olacak. Ben de zaten e, sevgili izleyicilere onu söyleyecektim birazdan. E, biraz sonra e, tabii ki violanın sesini de daha iyi duyabilmemiz için, biraz daha yakından tanıyabilmemiz için küçük bir parça hazırladık. E, programın sonunda onu sizlere dinleteceğiz. Bestesi bana ait olan, e, viola ve piyano için yazmış olduğum, e, kızlarıma ithaf ettiğim, Damla ve Yasemin adında iki kızıma ithaf ettiğim Bir Damla Yasemin'i seslendireceğiz sizlere. E, bir sonraki programda tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.